Arkadaşlar merhaba. Bugün basit eşitsizlikler konumuzla birlikteyiz. Ee, basit eşitsizliklerde denklemde eşitlik yerine büyüktür, büyük eşittir, küçüktür, küçük eşittir sembolleri kullanırız. Bunları aralık olarak gösterirken A küçüktür, X küçüktür, B biçiminde verilen eşitsizlikte X elemanıdır, A virgül B açık aralık. Çünkü eşitlik yok. A küçük eşittir, B küçük eş, pardon X küçük eşittir, B biçiminde verilen ifadede X elemanıdır, A B kapalı aralığı. Eşitlik olduğu zaman kapalı aralık olarak alıyoruz. Eşitlik yoksa açık aralık olarak alıyoruz. A küçüktür, X küçük eşittir B verildiğinde A'da eşitlik olmadığı için açık aralık, normal parantez olarak alıyoruz açık aralığı. B'de eşitlik olduğu için köşeli parantez kapalı aralık alıyoruz. Benzer biçimde A küçük eşittir X küçüktür B ifadesi verildiğinde A'da eşitlik var, bunu kapalı aralık, B'de eşitlik olmadığı için açık aralık olarak alıyoruz. Yani açık aralığı normal parantez olarak gösteriyoruz. Kapalı aralığı köşeli parantez olarak gösteriyoruz. Eşitlik varsa kapalı aralık, eşitlik yoksa açık aralık biçiminde alıyoruz arkadaşlar. Şimdi eşitsizliğin iki tarafına da uygulayabileceğimiz durumlar var. Bunlardan bahsedelim. Verilen eşitsizlikte eşitsizliğin iki tarafı aynı sayıyla toplanıp çıkarılabilir. Nasıl denklemde her iki tarafı aynı sayıyı ekleyip her iki taraftan aynı sayıyı çıkarabiliyor ve eşitlik bozulmuyorsa, eşitsizlikte de iki tarafı aynı sayıyla toplayıp aynı sayıyı bu iki taraftan çıkarırsak eşitsizlik bozulmaz, aynen kalır. Yani yön değiştirmez. İki tarafı pozitif bir sayıyla çarpar ya da bölersek yine eşitsizlik yön değiştirmez. Ama iki tarafı negatif bir sayıyla çarpar ya da bölersek eşitsizlik kesinlikle yön değiştirir. Negatif bir sayıyla çarpar ya da bölersek. Benzer biçimde iki tarafı rasyonel olarak, yani kesirli olarak verilen ifadede iki tarafta pay paydayı yer değiştirirsek yine eşitsizliğimiz yön değiştirir diyoruz arkadaşlar. Gelelim eşitsizliklerde dört işleme. Eşitsizliklerde toplama çıkarma yaparken eşitliklerde alt alta gelmesi gerektiği gibi eşitsizliklerde de alt alta gelmesi gerekir. Mesela büyüktür ve büyük eşittir toplanabilir. Ortak olan ikisinde de büyüktür olduğu için büyüktür alınır sonuçta. Küçük ve küçük eşittir toplanabilir. İkisinde ortak olan küçüktür olduğu için sadece küçüktür alınır. Ama zıt yönlü olanlar büyük küçük eşit, küçük büyük eşit, büyük küçük, büyük eşit küçük eşit, bunların hiçbiri arasında ben toplama çıkarma yapamam arkadaşlar.
Eşitsizliklerde toplama çıkarmanın mantığı bu şekildedir. Çarpmada birazcık farklı durumlar var. Çarpmada eğer x ve y pozitif aralıklarda ise, yani A ve B ikisi de pozitif aralık, C ve D ikisi de pozitif aralıksa küçük olanları çarpıyorum. Alt sınır oluyor. Verilen ifadeleri çarpıyorum. Büyük olanları çarpıyorum. Bu da üst sınır oluyor arkadaşlar. Peki bu A, B ve C, D aralığına negatif bir ifade girerse, işte o zaman A küçüktür X küçüktür B, C küçüktür Y küçüktür D ifadesi verildiğinde önce A ile C'yi, A ile D'yi, B ile C'yi, B ile D'yi hepsinin sonuçlarını buluyoruz arkadaşlar. Bunları bulduktan sonra mesela A C en küçük olsun çarpım arasında. A C o zaman alt sınır oluyor. Mesela B C de en büyük olsun. O zaman B C de üst sınır oluyor. Yani bu çarpımların arasından en küçüğü alt sınır, en büyüğü üst sınır olarak bulunuyor arkadaşlar. Aralığın karesiyle devam ediyorum. Önemli bir başlık arkadaşlar bu. Ve örneklerle açıklamak istedim. A, B, X, Y ile anlatınca çok verimli olmuyor. O yüzden örnekler üzerinden anlatacağım. Şu şekilde. Aralığın karesi. X pozitif iki sayının aralığında ise, yani iki küçüktür x küçüktür beş ise, bana x kareyi sorduğu zaman ikisinin de karesini alıyorum. ikinin karesi, x'in karesi ve beşin karesi. Bu da dört küçüktür x kare küçüktür yirmi beş olarak bulunuyor. Birinci durumumuz bu şekilde. İkinciye bakıyorum. X negatif aralıkta ise, yani eksi beş küçüktür x küçüktür eksi iki olsun. Yine her tarafın karesini alıyorum. Eksi beşin karesi ama parantez karesi, ona çok dikkat edelim. Küçüktür x'in karesi, küçüktür eksi ikinin karesi. Şimdi burada eksi beşin karesi yirmi beş, eksi ikinin karesi dört geliyor. Yani yirmi beş küçüktür x kare küçüktür dört gibi bir ifade olamaz. Burada negatif sayıların pozitif kuvveti olduğu için, bunlar negatiflikten pozitifliğe geçtiği için, yani işaret değişikliği olduğu için eşitsizlik yön değiştirir. Yani küçüktür olanlar büyüktür olur. Hatta şurası küçük eşittir olsaydı burası da büyük eşittir olurdu arkadaşlar. Ee, sonra biri negatif diğeri pozitif bir aralık varsa, mesela eksi iki küçüktür x küçüktür beş verildiğinde Her tarafın karesini alıyorum yine. Eksi ikinin karesi, x'in karesi, beşin karesi. sıfır, x kare yirmi beş. Şimdi büyük olanı üst sınır olarak alıyorum. Ama burada eksi iki ile beş arasında bir sıfır olduğu için ve sıfırın karesi eksi ikinin karesinden daha küçük olacağı için bu aralıkta sıfır olduğundan dolayı en küçük sınırı sıfır olarak alıyoruz. Eşitsizliklerde son olarak çok önemli bir soru tarzından bahsetmek istiyorum. Çok fazla karıştırılan bir soru tarzı arkadaşlar. Eşitsizlikler soruları zor değildir ama çok yanıltıcı sorular vardır. Ee, zaten basit konularda yanıltıcı sorular daha fazla oluyor. Bu soruya özellikle dikkat etmenizi istiyorum. Şimdi e, A'yı iki ve sekiz aralığında, B'yi eksi beş ile eksi bir aralığında vermiş. Soru iki soru şeklinde ayarladım. Birincisi A ve B reel sayı olmak üzere. Eğer bunları zaten sorunun başında verir. A ve B reel sayı diyorsa sorunun başında ben aralıklarla işlem yaparım. Yani beş A'yı bulmak için her tarafı önce beş ile çarpıyorum. on küçüktür beş A, bunu artık bulduk, küçüktür kırk. Sonra üç B gerekiyor bana. üç B'yi bulmak için de her tarafı üç ile çarpıyorum. Eksi on beş küçüktür üç B küçüktür eksi üç olarak buluyorum. Bana beş A artı üç B'yi soruyor. Bakalım, taraf tarafa topluyorum hepsini. on eksi on beşten eksi beş küçüktür beş A artı üç B küçüktür kırk eksi üçten otuz yedi. Demek ki beş A artı üç B bu aralıktaymış. En az değerini sorduğu için bana en az değerini eksi dört olarak bulurum. Şimdi bize soruda A ve B reel sayılar dediği yerine A ve B tam sayılar deseydi ve yine beş A artı üç B'yi sorsaydı, tam sayı dediği için ben aralıkta değer alırdım. Yani e, şu soruda verilen aralıkta A'nın en küçük değeri üç, değil mi? O zaman A yerine üç alırdım. Soruda verilen kısımda B'nin en küçük değeri eksi dört. O zaman burada B yerine eksi dört alırdım. A'yı en az üç, B'yi en az eksi dört alırsam beş A artı üç B'nin en küçük değerini bulurum. Bu da beş A artı üç B'yi üç olarak buluruz arkadaşlar.